Merhaba arkadaşlar, Sosyal Denklemlere hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir konuyu ele alacağız.
Beynimiz kaostan nefret eder. Belirsizliği yok etmek için her acıya bir isim, her tesadüfe bir sebep uydururuz. Hayatı kontrol edilebilir kılmak için icat ettiğimiz o yalanlara biz sosyal matematik diyoruz. İşte o denklemlerden biri. Tarih, geçmişin kendisi değildir. Tarih sadece bir denklemin sonucudur. Denklemdeki integral yaşanan kaotik olayları toplar. Kum saati veya saniye ibresi veya akan nehir ve dt. Yani zamanın en küçük yapı taşı, akıp giden her bir an. Gerçeklik işte bu anların içinde saklıdır. Ama zaman masum akmaz. Çünkü her an acımasız bir katsayıyla çarpılır. Güç. Kalemi kim tutuyorsa zamanı o büker. Ve denklemden en son o karanlık değişken çıkarılır. Eksi epsilon. Silinenler, yakılanlar, kaybedenler. Geriye kalan tortuya biz tarih deriz. Unutmayın, tarih yaşananlar değil, sadece seçtiklerimizdir. Neden bunu izliyorum? Bu gördüğün matematiksel semboller sıkıcı ders notları değil, senin hayatındaki kaosun şifresini çözme çabamız.